Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Üstünleri, esreleri, esre alıştırmaları bitirdik. Ötrelerdeyiz. Ötre bittikten sonra ötre alıştırmaları da yazacağız inşallah. Öyle sıra sıra gidiyoruz inşallah. Evet, bugün bu ötreleri okuyacağız. İnce harflerde Ü diye okutuyor. Kalın harflerde U diye okutuyor. Onları zaten siz göreceksiniz. Sadece özellikle bu yayınları kaydedin, bildirimleri açın. Hafta içi her gün saat 10.30'da Ali Yazıcı Huzur veya Kur'an'daki mucizeler bu şekilde canlı yayınları kaydediyoruz. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Ne okuyoruz burada? Ü. Evet, Ü, Bü, Tü, Sü, peltek, Sü, Cü, Cü, Hu. Bakın kalın harfler U'lu okutuyor. Hu boğazdan gelecek. Hu, Hu, Hu. Bu da gırtlaktan hırlatacaksın. Hu, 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 Hu. Dü, Dü, Zü, peltek, Zü, Ru, Ru, Zü. Evet. Dü, Zü, peltek. Yani dilini dişine bastırıyorsun. Ön dişlere. Zü, peltek. Dü, Zü. Ru, kalın okunuyor. Ru, Zü, Sü, Şu, Şü, Su, kalın. Su, Du, Su, Du, Tu, Du harfi. Dilini üst damağına patlatıyorsun. Du, du, tu, zu. Dilini üst dişine vuruyorsun. Zu, tu, zu, tu, zu. U, gu, u, gu. Evet, bu da biraz çaba sarf etmek gerekiyor. Boğazını sıkarak u, u, gu, gu, fü, fü, ku, ku, fü, ku, kü, kü. Farklı yazılış. İkisi de kef harfi. Yani üstünün yazıldığı, ötre yazıldığı zaman Q oluyor. Q. Lü, mü, nü, vü, hü, hü, lü, yü. Evet, tekrar ediyoruz. Evet. Ü, bü. Aa, şuraya bir canlı yazmamışız. Canlı yazalım. Canlı. Evet.
Dediğimiz gibi Ü. Siz de sesli söyleyin ama içinizden söylemeyin. Hatta elifba alın. Böyle bunun gibi her yerde var. Elifba her yerde satılıyor. Elifba'yı alın. Hangi derseysek tahtaya bakın. Elifba'dan çalışın. Evet. Ü, Bü, Tü, Sü, peltek, Sü, Cü, Hu, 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 Dü, Zü, Ru, Zü, Sü, Şü, Su, Du, Tu, Zu, U, Gu. Boğazını sıkacağım gırtlaktan. U, Gu, Fü, Ku, Kü, Kü, Lü, Mü, Nü, Vü, Hü, Hü, Lü, Ü, Yü. Evet, inceler böyle okunuyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Bugünlük dersimiz bu kadar. Selamun Aleyküm.